Ayakta kalan son oyuncu. İndi.
Vandalı var onların.
3.
Aslında oraya crosslu. Sociable main'den gelecek. Orada double peek gelmiş. Bir tane daha kill gelir. Lurs topu aldı. De vurdu.
Hop.
Ve Aslan şu an kısa tarafında arkadan gelen Sociable.
Nice, nice, nice. I like, I like.
One more city. Ah be.
Babana sor.
<laughs> Niye hakaret ettin ki? Orospu oldu ya.
B.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Oy oy oy.
Adama çarptı flash. Atma.
Ananı siktim çocuğu, gel.
Alır mı?
Oyuncuların yerlerini az çok bir satır. Lurz'la beraber şimdi Skyline canları bu arada full değil ve çok güzel bir headshot Fred'den çıktı, agresif aldı.
yakında beklemiyor.
Deşin denedi, başarılı değil ama dava şansı.
Çok iyi pozisyon aldı.
Güzel pozisyon değiştirdi ve Fred burayı muazzam oynadı. 14-12 ile beraber de BBL roundu kazanıyor. Yani Gerçekten belki de maçın içerisinde pek göremediğimiz güzel hareketleri maçın son 2-3 roundunda gördük.
İnanılmaz oynadı Fred. Onu söyleyecektim.
Nice.
Hello!
Ananı
Nice lan. Onu satayım, ne yaptı oğlum bu? Klip. Sarı
Galiba.
Kredisi yok. Save'lemesi lazım.
Yani Lurz zaten konuşmuştuk. Hani kaybedecek olurlarsa roundu silah save'lemesi şart diye. Yalnız sıkıştı oraya doğru ama muazzam bir tek attı. Yani Logic'in canı azdı ama. Cap'lerle beraber Koç'un bir kill aldı. Fred sağ kill'i gönderdi. İkinciyi çok kötü kaçırdı. Lurz'un cevabı var. Muj'dan üçüncü kill geldi operatörde. 1 vs 2 Brasco.
Brasco bir şansı var ama üzerine doğru tabii ki fazlasıyla <laughs> hamle gelecek. Paralandı. Muj üzerine doğru operatörle geliyor. Geçişleri var Brasco'nun. Muj round'u getirdi. 4 kill ile birlikte inanılmaz bir operatör performansı Muj'dan. Ve round'u BBL kaybetmiş olduğu belki de bir round'u aldı.
Kesinlikle.
5 ve 4 girmişti Fireflux B'ye ve herhangi bir rotasyon yok, herhangi bir sıkıntı yok.
Ananı sikeyim. Hangi birini vurayım kanka? He's on site. Hasiktir! Hayır hayır, backside değil. Orada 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 dolaş üstünde. Ananı aa aa oh peki. NT bur NT.